Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizde Ettehiyyatu duasını okuyacağız. Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Durduğumuz zaman son harfin harekesi cezimli bir şekilde duruyoruz. Ama geçecek olursak son harfin harekesini okuyarak geçiyoruz. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Yine aynı şekilde durduğumuz zaman son harfin harekesini cezim yaptık. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah. Bakın burada lam harfini şeddeli bir şekilde okuduk. Bunu pratikte hep uygulayacağız. İnşallah teorik olarak da tecvid derslerinde bunu göreceğiz. Sakin nun veya tenvin dediğimiz iki üstün, iki esre veya iki ötreden sonra birkaç tane harf var. Bunlar gelirse o harfleri şeddeli bir şekilde okuyoruz. Yani nun harfini okumuyoruz, sanki lam harfi şeddeliymiş gibi. Veya tenvinin sonundaki n sesini lama dönüştürüp okuyoruz. <coughs> Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.